Mehmet Âkif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğmuş. Türk Edebiyatı'nın ve milli mücadelenin önemli isimlerinden biridir. Şair, yazar ve siyasetçi olarak tanınan Âkif, özellikle İstiklal Marşı ile mazlum milletlerin kurtuluş mücadelesine katkıda bulunmuştur. İstiklal Marşı bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Milli Marş olarak kabul edilmiş ve Âkif bu eserle Türk milletinin bağımsızlık tutkusunu dile getirmiştir. Mehmet Âkif Ersoy edebi kariyerinde divan edebiyatının klasik kalıplarına başvurmanın yanı sıra serbest ölçüyle yazdığı şiirlerde halkın duygularını ve milli değerleri ön plana çıkarmıştır. Safahat isimli şiir kitabı onun en önemli eserlerinden biridir ve Türk milletinin sosyal ve kültürel yapısını yansıtan derin temalar içerir. Ayrıca Âkif, toplumda adalet ve ahlak konularında da önemli görüşler geliştirmiştir. Hayatı boyunca milli mücadeleye destek vermiş, müfettişlik ve öğretmenlik gibi görevlerde bulunmuştur. bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat eden Mehmet Âkif Ersoy, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin simgelerinden biridir ve eserleriyle Türk Edebiyatı'nda unutulmaz bir yer edinmiştir.
Tek söylediği, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın oldu.